Pardon, kim? Kim bu? Kim o? O kim? Bu kim? Neyse. Gitmiyor. Ne yapalım, bu sefer de Yusuf Şakisiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomda ben de ne diyeceğimi bilmiyorum. Şeyleri sorayım. Bu arada videoya artık bu mikrofonla başlayacağım. Bununla daha güzel oluyor. Bakın. O, o, o. Hayatımı anlatayım size. Benim hayatım. Böyle beş altı yaşındayken, sekiz dokuz yaşındayken, sekiz dokuz dediğimde ben dokuzum. Hadi diyelim dokuz yaşında. Benim en büyük bir alayım, alayım, hayalim YouTuber olmaktı. Bütün arkadaşlarım YouTuber olmuştu. Ben demiştim ki ben neden YouTuber olmayayım? Ve olmuşum. Ve şimdi YouTube çekiyorum. Daha başka yerlerimi size anlatayım benim. beş yaşındayken en büyük hayalim bir motorum olsun. Ama dokuz yaşına geldim. Motoru bana on yaşında alacakmışlar.
Beğeni atmayı unutmayın. Yani ben boş boş video çekiyorum. Bana gülüyor. Çünkü güzel video çekemiyorum. Keşke çekebilsem.
Low battery.
Oh, oh. <laughs> Şimdi şimdiki hayalim biliyor musunuz ne? TikTok'ta çekip video, TikTok'ta TikTok'ta video çekip ve proje atmamam mı, atlamam mı, başka şeyler mi çekip ve oradan YouTube'a yönelmek.
Low battery. Low battery.
Kardeşimi çağırayım. Kardeşim! Kardeşim!
Low battery.
Kardeşim gelmiyor. Belki şimdiki hayalim dediğimiz ne yok?
Low battery.
Onu gösterme burada.
Ne için?
Var.
Ne için?
Olmaz.
İyi, tamam.
Hı, şimdi gel.
Ben
Arkadaşlar, bana YouTube'u açan insan budur.
Low battery.
Hmm. Oh.
Kendine de alabilirsin orada.
Evet, tamam. Bakın burada var mı?
Bu çocuğun en büyük hayali YouTuber olmaktı. Gel şuraya. Ama oldu.
Low battery.
Biz iki kardeş YouTuber'ız.
Oh.
İleriki zamanlarda değişik değişik videolar çekeceğiz.
Sonra şimdi sonra, sonra YouTuber olasınız.
Low battery.
Ya ileriki zamanlarda daha büyüyeceğiz. Daha güzel videolar çekeceğiz.
Sonra bunlar video var.
Şimdilik bunlar küçük video, kısa video ama böyle daha uzun video çekeceğim.
Low battery.
Daha böyle heyecanlı, uzun. Fena bir şey çekeceğim, böyle güzel olsun.
Hı hı.
Mesela Delmi'nin çektiği gibi yüksek yerden denize atlamak.
Low battery.
Ben kaç kere atladım. Yazıda, Karaköprü'de her yerde atladım. Ben plajlarda bile, ben plajlarda bile merdivenlere binip atladım.
Böyle tatilde. Evet. Evet. Bunlar herkes görüyor.
Low battery.
Onlar gibi video çekeceğim. Orkun Işıtmak gibi.
Öyle video çekelim.
Biz, biz bakmaya sadece baktık.
No battery.
Senin no battery, no battery. Ne demek no battery?
Evet.
Evet İnan.
Hmm.
No battery.
Aa. Şimdi biz gene boş boş video çekiyoruz.
Tamam. Ama lütfen Allah'ınızı yiyin.
Aa. Lütfen.
Lütfen like atın.
No battery.
Lütfen. Şuradan kardeşimin kanalına.
Like atın.
Aa. Şuradan kardeşimin kanalına gidebilirsiniz ve buradan da kanala abone olabilirsiniz. Aa, buradan buradan.
No battery.
Burada dislike, burada da like. Babam.